Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada eşinin kel olduğunu görmek. Bu rüya, eşler arasında sorunlu ve tartışmalı bir süreç yaşanacağına, bu sürecin sonunda her iki tarafında çok yıpranacağına ve duygusal anlamda büyük kayıplara uğrayacağına delalet eder. Bu nedenle, bu gibi durumlarla karşılaşmamak için, eşlerin tartışmalara karşı önlem almaları, herhangi bir konuda tartışmaktansa, konuşmayı tercih etmeleri doğru olacaktır. Rüyada kel olan birini görmek. Böyle bir rüya, iş ve aile hayatında zor zamanlar yaşanacağına, uğranacak zararların ve karşılaşılacak sorunların akılcı bir şekilde ele alınması için, rüya sahibinin yakın bir arkadaşından yardım ve destek alınacağına ve bu sıkıntıların kısa bir süre içerisinde biteceğine işaret eder.